Karavan yapmaya başladığımızda Türkiye'deki fiyatların yüksek olduğunu biliyorduk. Zaten ne ucuz ki. En son kendimizi şöyle de bir ürün var getirseniz iyi satılır diyerek firmaları ikna etmeye çalışırken bulduk. Bilsek direkt Yunanistan'a gelirdik. Şu an Yunanistan'da Zampetas'a geldik. Vallahi gözümüz gönlümüz açıldı. Hem malzeme bol hem fiyatlar uygun. Ayrıca burası sadece bir mağaza değil. Adam etrafına karavan çekecek yerler de yapmış. Elektriğin, suyun arkada hazır. Duş, tuvalet, kaset boşaltma alanı, hatta Wi-Fi bile var. İstersen gece de kal. Kimse para falan sormuyor. Nereden geldin, nereye gidiyorsun diye soran yok. Her şey ücretsiz. Öyle alışveriş yapmak zorunda da değilsin ha. Yanlış anlama. Ama adam biliyor. Kahveni alıp burada böyle gezinirken illaki bir şeyler alırsın. Uyanık adam. Öyle kazıklama derdi falan yok. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Türkiye'de niye böyle yerler yok demeyeceğim. Olmasın. Çünkü biliyoruz olursa 10 liralık şeyi bize 20 liraya satmaya çalışırlar. Bana müsaade. Düşüyordum.